Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine sizlere çok pratik ve çok lezzetli kahvaltılık tarifim var. Patatesin en lezzetli hali diyebilirim. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Şöyle patateslerin kabuklarını soydum ve elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Dilerseniz farklı dilimleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere üç tane patates var ama ben bir tane daha ekledim çünkü az geldi. Evet, dilimlediğim patatesleri suyun içerisine bırakıyorum. on dakika suda bekleteceğim. Bu şekilde daha da e, lezzetli oluyor. Evet, diğer patatesleri de aynı şekilde dilimleyerek gerçekten hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı bir tarif. E, bugün patatesleri fırında yapacağız. Biraz sonra da göreceksiniz son halini. Evet, patateslerin hepsini bu şekilde doğradım ve suyu ekliyorum. Suda da on dakika beklettikten sonra süzüp kurulayacağız. on dakika beklerken ben de sosunu hazırlıyorum. Sos için gerekli malzemelerim iki diş sarımsak kullanıyorum. Eğer ben sabah sabah sarımsak istemiyorum diyorsanız sarımsağı çıkarabilirsiniz. Ama eklerseniz lezzetine lezzet katacağı da ortada. Dilerseniz bir adet e, sarımsak ekleyebilirsiniz, bir diş. Evet, sarımsakları eziciyle bu şekilde eziyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Evet, şöyle sarımsaklarım hazır. Ve diğer baharat çeşitlerini ekliyorum. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, şöyle bir çay kaşığı dolu dolu olsun, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum ve üç çay kaşığı susam ilave ediyorum. Susam miktarını da azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Baharat seçimi tamamen kendi isteğinize bağlı arkadaşlar. Biraz da karabiber ekledim. Tuzunu da ilave ediyorum ve zeytinyağı ekliyorum. üç kaşık kadar, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Miktarına bakın. Ek daha da fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle iyice karıştırıyorum ve artık patateslerle buluşturacağım.
Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, patatesleri bu şekilde kuruladım. Mutlaka kurulayalım. Şöyle karıştırma kabına alıyorum patatesleri. Evet, üzerine sosunu ekliyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde sosunu da ekleyelim. Bu şekilde e, baharatlarını kuru kuru ilave ettiğimizde e, patateslerimizi bir anda karışmıyor. Ama bu şekilde sosunu hazırlarsak gerçekten patatesin her yerini sosundan değmiş oluyor. Mutlaka bu şekilde tavsiye ederim. Şöyle patatesleri iyice sosuyla birleştirelim. Eğer tarifimi denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum ve de çok mutlu oluyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, iyice gördüğünüz gibi sosladım. Ve yağlı kağıt kullanmış olduğum tepsiye patateslerimi boşaltıyorum. Şöyle mutlaka yağlı kağıt kullanın. Aksi takdirde tepsinizin altına patatesleriniz yapışacaktır. iki yüz derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Çok fazla kurutmayın, yakmayın. Bu şekilde lokum gibi patateslerimiz kahvaltılığı hazır. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık. Baharatların vermiş olduğu lezzet, susamın vermiş olduğu o kıtırlık gerçekten muhteşem arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün sizlere yine çok sağlıklı, çok pratik, çok çok lezzetli bir kahvaltılık tarif paylaştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.